Sayın Ahmet Günay, Tekirdağ İli Ferhandanlı Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı. Sayın Günay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Allah'ımıza şükür iyiyiz bugünlerde.
Sağ olunuz. Çok teşekkür.
Havalar iyi, biraz gribiz. <laughs> Sesim de biraz rahatsız, kusura bakmayın. Sesim biraz parazitli gelebilir. Bir grip geçirdim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çok yormayalım sizi.
Teşekkür ederim.
Hemen konuya girmek istiyorum.
Buyurun efendim.
E, hayvancılıkta aile işletmelerini konuşuyoruz.
Evet.
Aslında şu ana kadar konuştuklarımız içerisinde sizin alanınızla ilgili çok önemli bir noktaya da temas etti e, tüm katılımcılar neredeyse. Kooperatifleşme önemli. Kooperatifleşmeyi gerçekleştirirsek eğer aile işletmelerinin daha verimli ve karlı bir şekilde hayatını sürdürebileceği sonucuna vardık.
Evet.
Dolayısıyla bu noktadan siz neler söylersiniz?
Efendim şimdi geçen yıl bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler'in e, dünyada e, kooperatifçilik yılıydı.
Evet.
Bu senede küçük aile işletmeleriyle e, gündeme geldi.
Evet.
Bu senede küçük aile işletmelerini nasıl kalkındırırız, nasıl bunları üretime daha çok faydalı kılarız şeklinde bir e, dünyada bir gündem var.
Evet. Evet.
Şimdi kooperatifleşmeden e, geçen yıl maalesef devletimiz tarafından fazla bir şey verilmedi kooperatiflere. Çok umutlarımız vardı. Ve bu yılda küçük işletmeler bugün ülkemizde ve dünyada küçük tarım işletmelerinin önemi daha da artmıştır.
Evet.
Efendim ben şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin beşte benim köyümde iki bine yakın hayvan vardı. iki bin dokuzda ben süt evi kurdum. yirmi dört başlık sağım merkezi.
Evet.
Köyün tüm hayvanları burada şey yapıyor, sağınıyordu.
Evet.
Efendim bundan sonra benim hayvan sayımda e, biz şu anda Avrupa standartlarında süt üretiyoruz burada.
Evet.
Herkes memnun. Fakat şöyle bir şey oldu maalesef iki bin sekizde Türkiye genelinde üç milyon inek kesilirken iki bin dokuzda iki bin onlarda bir ithalat patlaması oldu. iki bin sekizde ülkemizdeki üç milyon sağmal inek kesilmeseydi iki bin onda bu ithalat da şey yapmış, şey, ihracat da patlamayacaktı.
Evet.
Ve bu ihracatın patlaması bizi bu yönlere itti.
Evet.
Bundan sonra e, iki bin onda süt sekiz yüz yetmiş liradan altı yüz kırk liraya düştü. Ve bizim o zamanki mevcut hayvan sayısımız iki, e, bu beş yıl içinde yarı yarıya düştü. Sırf fiyatlardan dolayı. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ülkemizde tarımcı, köylü, hayvancı para kazanamadığı sürece bu fiyatları kendimiz biz belirleyemezsek köylüye herhangi bir projeyi, nasıl bir proje sunarsanız sunun, Para kazanamadığımız sürece yatırım yapamayız, üretimimizi artıramayız.
Evet. Evet.
Tek sıkıntımız para kazanamamak.
Para kazanamam.
Şimdi ben bakıyorum köylüme, geziyorum. Ben on beş senelik yöneticiyim.
Evet.
Çiftçinin cebini çok iyi bilirim, çok iyi tanırım. Bugün etrafıma baktığım zaman köylünün yüzde altmışı, yetmiş, yetmiş seksen civarı şu anda kazandıklarıyla bugün süt bin beş yüz lira olsun, efendime söyleyeyim buğday bin lira olsun, kesim fiyatları yirmi bin liraya çıksın, e, <clears throat> ayçiçeği iki bin lira olsun, şu anda kazanıp da üretip de borcunu ödeme imkanı yok. Çünkü köylü şeye düşmüştür, tamamen bankaların eline düşmüştür. Ama bu neden düştü derseniz ben sizlere şunu söyleyeyim.
Evet.
Çiftçi baş, başka bir şey yapamıyor, üretmek zorunda. Masrafını kısamaz. Bugün mazot efendim beş milyon da olsa üretim yapmak zorundasın.
Evet.
Yem iki milyon da olsa hayvanını bakmak zorundasın. Çünkü üretimden hiçbir şey kesemiyorsun. Sanayici değilsin, şartelini indiresin. Bakkal dükkanı değilsin, kapını kapatırsın veya işçini çıkarasın.
Evet.
O şansımız yok. Mecburen bankaların kucağına düşmüştür. Sırf kazanamamaktan çiftçi. Bugün tamam tarımsal destekler vardır ama bunlar maalesef ve maalesef yanlış yerlere gidiliyor. Ben iki bin dokuzda merkezi sağım sistemini kurduğum zaman
Evet.
benim makinalarım Alman firmasıydı. Geldi firmanın danışmanı.
Evet.
Daha o zamanlar dedi ki işte Avrupa'da bir çiftçi hayvanının yüzde seksenini tarladan çıkaramayan bir çiftçiye hiçbir destek, hiçbir yatırım verilmiyor. Ama benim maalesef tamam aldıklarımızı inkar etmiyoruz.
Evet.
Köylüye bir şeyler verdiler, destek verdiler ama yetersiz. Ama bugün bir Avrupa ülkesinde küçük işletmelere verilen şeyin yüzde seksenini tarımdan da üretiyorsan öyle bir teşvik veriliyor. Ama benim ülkemde benim devletim yüz dönüm tarla alanı, tarla alanı bin başlık çiftlik sürdürüyor, kurduruyor.
Evet.
İşte yanlışlık burada hanımefendi. Onun için destek,
Desteklerin gözden geçirilmesi, destek politikasının gözden geçirilmesi gerektiğini söylüyorsunuz.
evet maalesef ve maalesef öyle.
Evet, evet. Son bir iki cümleyle çözüm önerisinde başka eklemek istediğiniz nokta var mı?
Bugün şimdi e, küçük küçük işletmelerin direkt pazara girmesi lazım. Ha bunun en en azından bu e, yılda e, bu yıl içerisinde şimdi şu, şöyle bir şey var.
Evet.
Devlet geliyor diyor ya işte proje yapalım, şey yapalım. Şu saatte insanlar yaptıklarıyla, ürettikleriyle hiçbir projeyi de kabul etmiyor.
Evet.
Çünkü para kazanamıyor. İnsanlar para kazandığı zaman projeye de açık olur. Her türlü açılıma şey yapabilir. Üretmek ister, şey yapmak ister.
Evet.
Ama bugün para kazanmadığı müddetçe ne türlü proje sunarsanız sunun bu insanlar şey yapamaz.
Evet.
E, projelere de açık olmaz, şey, e, yatırıma da açık olmaz.
Evet.
Onun için baştan çiftçinin para kazanması lazım.
Evet.
Girdilerin düşmesi lazım. Ha girdiler nasıl düşecek derseniz o da e, tarımsal desteklerin bugün efendim dershanecilere E, e, büyükbaş çiftlikler kurdurursanız, sanayicilere kurdurursanız, ha bunlar hayvanını nereden bakacaklar, nereden şey yapacaklar?
Evet.
Ondan sonra dışarıdan kurban ithalatı, efendime söyleyeyim saman ithalatı, bunlar gündeme geliyor.
Evet.
Bakamazlar. Ama bu işletmeler, büyük işletmeler, gelin ben sizi Trakya'da gezdireyim, çiftlik çiftlik gezdireyim. Her türlü e, sanayi imkanları olan büyük şirketler bir sürü çiftlikler kurdu. E bu gündeşine varana kadar. Gelin çiftliğinde hayvan kalmamış. Yüzde yetmişi çiftliklerin boşalmış. Ha, devlet politikasıdır bilmem nedir. Bunu ben anlamam. Bu köylü, Türkiye'de dört kırk bin köy var.
Evet.
Bunlar birer kaledir. Ama bu köyler boşalmak üzere. Gençlik köyden gitmiştir. Bunları geri nasıl döndürebiliriz?
Evet.
E, bir de o sıkıntımız var.
Evet. E, göçün de önlenmesi gerekiyor. Sayın Günay, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Yine bekleriz programımıza.
E, sesim biraz falandı. Hastaydım, kusura bakmayın. <laughs> Ben de şey yapamadım. Fazla e, gripim. Onun için başka sorularınız varsa cevaplayabilirim.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz. Bir başka programda yine ağırlamak isteriz. Sağ olunuz.
Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Evet.